Evet, şimdi terazinin Ağustos ayı iş ya da maddesel yorumunu yapacağız. Tarot yorumunu yapacağız. Bakalım tarot bize neler söyleyecek. sekiz, dokuz. Şimdi terazi burcunu biraz e, Ağustos'ta böyle eli kolu bağlı gibi görüyorum. Ya işte ne yapsak ki, ama öyle de ama böyle de olmaz. Böyle biraz amalı görüyorum ben Ağustos'ta. Ee, böyle e, yani sanki bir şeyleri yapma çabası içinde eksileri artıya çev- e, çevirmek için e, bir şeyleri başlamış görüyorum. E, her zaman daha güçlü, daha böyle dik başlı olması için iş hayatını oturtması gerektiğini, para kazanması gerektiği düşüncesinde görüyorum. E, bunları yaparken biraz e, biraz stresli görüyorum. Biraz tartışma da olabilir. Ee, olmuş hatta, olabilir demeyeyim. Ee, ama çok önemli bir mesaj veriyor tarot. Diyor ki yakın bir zamanda böyle e, gerçekten çok umutsuz, böyle hani yıkılmış bir durum yaşayacaksınız. Hani sanki bir şey beklerken olmayacak veya olmayacağını düşüneceksiniz ya da öyle bir ortam oluşacak. E, yoğun bir öyle bir dönemi hemen atlatacaksınız. Aklınızda olsun, öyle bir şeyle yaşarsanız, öyle duyguya gelirseniz ki geleceksiniz. Ee, hemen bu söylediklerimizi unutmayın, hemen geçiştirin. Çünkü o geçecek. Tam tersi, ben bir işlerin başladığını, işte ya kendi işinizi açacaksınız veya bir işe başlayacaksınız veya mevcut işinizdeyseniz kariyer atlayacak olabilirsiniz. Yani bir üst level görüyorum ben o büyük e, üzüntü ve yıkımdan sonra. Yani e, sanki dip ve tavan olur ya, o duyguyu öyle yaşayacaksınız. Sonuç itibariyle güzel bir iş e, ya da kazanım görüyorum Ağustos ayında.